Çetelerimiz yok çünkü.
Ben.
Burada var.
Müsaade ederseniz bir 5 dakika dünle ilgili siz müsaade ederseniz konuşmak istiyorum.
Tabii ki. Diyeceklerin var tabii ki, dinleyelim.
Arkadaşlarım dün özellikle siz ve siz haktan hukuktan dem vurdunuz genellikle.
Evet.
Ama Faruk Bey ile benim masamın arasındaki bir puanlarınızı ben idrak edemedim.
Deniz Bey, sizin de eksikleriniz vardı.
Eksiklerim vardır ama Faruk Bey'in masasıyla benim yemeklerim masam
Evet.
Tabii ki kıyaslanamaz.
kıyaslandığında arada bir... Ben sizinle konuşmuyorum şu anda lütfen.
Konuşamazsınız zaten bu şekilde.
Gönül Hanım'la konuşuyorum.
Dünkü tavrınızdan dolayı bölerim ben, bölerim.
Bölmeyin lafımı. Ben konuşuyorum, bölmeyin lafımı. Bölmeyin, bölemezsiniz.
Peki bir dinleyelim Deniz, çünkü müsaade istedi.
Bu şekilde.
Bir dinleyelim.
Bölemezsiniz.
Dinliyorum.
Haktan, hukuktan bahsediyorsak o zaman ben de diyorum ki hak, hukuk pek yerini bulmadı.
Evet.
İkinize söylüyorum. Funda Hanım'a da söyleyeceğim zaten ama çok...
Ha, 7 puandan memnun değilsin, arada bir puan fark olduğu için.
Evet, yani eğer Faruk Bey 6 vermemiş olsalardı, bana bir 7 puan vermiş olsalardı evet bunu anlardım. Ama o iki masa arasındaki bir puan mı ben orada soru
Aa.
Bence 1 puan.
işareti yaşıyorum.
Neden? Çorban undu.
Hı.
Ara sıcağında milföy vardı.
Hı hı.
Ana yemeğindeki püren olmamıştı.
Peki devam etmeyin. Siz de yarışacaksınız.
Evet.
O zaman sizin gününüzde konuşalım.
Tabii ki. Ama eksiklerim vardı.
Siz de yarışacaksınız.
Bir kere sizin tavrınız çok çirkin.
Sizin gününüzde konuşalım.
Eksiklerin olduğu için bence gayet 7 puan çok yerindeydi.
Zuhal Hanım dün çıkarken bile ne bir güle güle ne bir hiçbir şekilde insanın yüzüne bakmıyor.
Hadi uğurlamadın mı?
Ben size benim evimde misafir olduğunuzda ben sizi
Ben mutfaktaydım. Görmedim.
Evet.
dışarı kadar uğurladım. Su istediğiniz tekrardan verdim. Sizin misafirperverliğiniz çok kötüydü. Ben 5 verdim ve pişman oldum. Keşke 3 verseydim.
Aa.
Evet.
Verseydiniz Faruk Bey, verseydiniz, verseydiniz.
Evet gerçekten.
Niye uğurlamadın Deniz
Onu hak ediyordunuz.
Ben kendi evim olmadığı için takımları toparlayayım
misafirlerini? Olsun.
Benim de kendi evim değildi.
diye ben mutfak, onların röportajları vardı.
Ama müsaade istedi bizden.
Ha öyle mi?
Gerçekten istedi.
Hayır. Şu şekilde.
Ben duydum. Şimdi doğruya doğru. Dedi ki
Hayır.
Ha.
kusura bakmayın misafirlerim, ben mutfağa gidiyorum. Yapmam gereken işler var. Bırakıyorum.
Evet, ben de duydum.
Ben duydum
Evet.
Demek ki
yani.
Ben hiçbir şekilde duymadım.
Faruk duymamış.
Ben de duydum.
Ha, duydum.
Yok ya hiçbir şekilde gelmedi zaten bu.
Ben duydum.
Ben de duydum.
Kimse düşünmemiş ordör tabağını. Gördüğünüz gibi. En şık tabak benimki oldu. Onu da laf söyleyecek. Getirmiş bize bir milkshake'i. Evet, güzel miydi? Güzeldi ama uygun muydu? Değildi yani.
Ha, bu arada ben de konuşabilir miyim?
Tabii buyurun, buyurun.
Buyurun Zuhal Hanım.
Teşekkür.
Ya benim size olan saygımdan dolayı ben dün oturdum. Gerçekten ben oturmak bile istemedim masada. Yok kendi
Ya biraz evet Faruk'a karşı özellikle çıkışların biraz sertti Deniz.
bahçesine ağaç olamamış. Kendi bahçesine ağaç olamamış da benim bahçeme dal oluyor falan. Siz benim nasıl bir hayat yaşadığımı bilmiyorsunuz. Nasıl bir konumda olduğumu bilmiyorsunuz. Bu tarz benzetmeler yapmayın bana.
Ama onu herhalde yemeklerden
Bedriye Hanım.
Hayır ama Zuhal Hanım.
Evet, yemeklerden.
yola çıkarak, yani kimsenin kişisel hayatıyla veyahut background'u
Yemekler, teşekkür ederim.
Ama Zuhal Hanım bir gün öncesinde bana şey söyledi ama.
ile ilgili değil de hani şey gibi algıladım, o bir deyimdir ya, yani hani sen yapamadın da bana şey yapıyorsun gibisinden.
Hani sen ne yaptın? Ha. Sen ne yaptın da hani bana ha
Ama
Ki o da
gibi.
özlü sözler yarışmasında değiliz yani.
tartışılır.
Benim lügatım sizi mi belirleyeceksiniz?
Evet ben belirleyeceğim. Bana karşı kullanacağınız lügatları o zaman doğru seçeceksiniz.
Belirleyemezsiniz efendim. Belirleyemezsiniz. Ben istediğim gibi konuşurum. Ben ölçülü konuşurum.
Ben de istediğim gibi konuşurum.
Her şeyi yerli yerinde takır takır konuşurum.
Evet ben de. Siz tavrınızı bir düzeltin önce.
Benim tavrım sizi ilgilendirmez.
Negatif enerjiniz böyle şu anda burayı aydınlattı.
Hı hı hı.
Dün gerçekten Deniz Bey'in masasından gitmek istedim. Çok rahatsız oldum. Yemekteyiz Ekibine ve Zuhal Hanım'a olan saygımdan dolayı kalkıp gitmek istemedim. Bir ikincisi ben Kova burcuyum ve yükselenim Başak, aşırı titizliğe önem veriyorum. Sürekli göstermek istemiyorum. Koluyla terini silmesi beni inanılmaz rahatsız etti ve o terin üstüne inanılmaz bir parfüm sıkması zaten beni zıvanadan çıkartmıştı.
3 gündür birbirlerine çok şiddetli yürüyorlar. Anlayamadım neden. O ona, o ona. Yani bize de fırsat vermiyorlar.
Faruk Bey'in kişisel davranışlarıyla ilgili asla yorum yapmadım. Her zaman ne veriler verdiyse onun üzerinden konuştum. Öyle de yapmaya devam edeceğim. O istediğini söylesin. Ben pek onu bu konularda umursamıyorum.